Günaydın. Bebişlerimize bakalım mı? Nasılsın? <laughs> Şuna bakın. Kara karalar. Nerede arıyorsun anneden memeyi? Orada değil. Bugün havamız iyi. Güzel. Ben işlerimi hallettim. İçerideki şöyle size ev turu yapayım alt katında. Üst katını yaptım. Alt katını da yapmak istiyorum. Görmek isteyenleriniz var. Bu arada panik halinde iş yaparken ben böyle telaşeli bir iş yapan bir tipim. <clears throat> Çok hızlı çekiyormuşum. <laughs> Hiç farkında değilim. Burası giriş. Üst kata çıkan bölümün girişi. Gördüğünüz gibi. Bunlar benim yaptığım reçeller işte vesaire. Buraya ileride dolap olacak, kapanacak. Yani işte ayakkabılık değil, ayakkabılık girişteki bir bölümde olacak. Burada işte mamamı, kumumu, ondan sonra böyle tamirat çantamı vesairemi koyacağım yer olacak. Bir gün inşallah. Sadece burayı yaptırmıyorum. Hepsi beraber olsun diye bekleyeceğiz. Şimdi içeri giriyoruz. Saat 12. İçeride solda ilk oturma odamız var. Gördüğünüz gibi. Bunlar, bu mobilyalar İstanbul'dan getirdiğim mobilyalar. Buraya alınmış bir şey değil. Şunu görüyorsunuz, tahta tavan. Karşıda ise gömme hamam var. Ben orada temizlik suyumu dolduruyorum, boşaltıyorum, deterjanımı koyuyorum vesaire. Viledamı orada saklıyorum. Burası eczacı dolabı olarak kullanıyorum. Soğuk olduğu için. Evet, burası da böyle bebişlerimiz yatıyor. Leyla mık mık gelmiş. Ay. <laughs> Ondan sonra efendim geçiyoruz diğer odaya. Tel kapı var.
Mutfağımız. Mutfak yaptıramadım. O yüzden elimden gelen tüm malzemelerle bu şekilde toparladım arkadaşlar. Tavalarımıza yer bulmak için böyle, oklavalarımıza böyle, baharatlıklarımızın yeri vardı. Ben onu yeniden tadilat yaptırdım. Ahşapla kapattırdım. Elimdeki dolapları böyle toparladım. Şöyle bir terek yaptım. Sadece burası için bunu yaptırdım. Bu şekilde. Burası da benim gördüğünüz gibi tabak çanak. Burası da ahşap tavan. Fırını buraya aldık. Yeni alındı bu fırın. Buradan da tuvalete geçiliyor. Şöyle uzaktan çekmeye çalışayım. Benim planımda karşıya da dolap var arkadaşlar. Çamaşır makinesi dolabın içinde kalacak. İşte deterjanıymış, çamaşır kirli sepetiymiş, havlu peçetesiymiş vesairesiymiş, hep oraya konsun diye. O şu anda plan dahilinde bir gün olur umarım. Burası da böyle. Gördüğünüz gibi. Yavaş çekiyorum bak ha. <laughs> Evet. Bu tartı küçük küçük kalıplara koymadım. Bütün halde yaptım arkadaşlar bu sefer. Videoları toparlayıp sizle paylaştım. Yükleniyor. Bu olmayacak onlar içerisinde. Yarın yayınlarız artık. Biraz fazla hamur yoğurmuşum. O yüzden bunları böyle küçük bezeler halinde yaptım. Daha sonra bunların üzerine çikolata sosu dökeceğim. Nisa bayılır muhtemelen. Evet, şimdi bu hem misafirim gelecek hem de kalırsa bir hasta ziyaretine giderim bununla. Bakacağız. Ben yemiyorum. Sakın ben yiyorum diye şey yapmayın. Demeyin yani nasıl bu diyet. Şu anda da dışarıda haydut ve çavuş gelmiş. Onları da besleyeceğim. Sürekli de kapıyı kurcalayan bir altın var. Şimdi bunları bir atayım.
Onları besleyelim arkadaşlar. İşimiz bitmiyor. Bakalım nasıl olacak. Vişne reçeli vardı, arkadaş getirmişti. Onu kullandım. Yerini bulmasını istedim bir an önce. Buldu ve yerini. Tartlar için getirmişti. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Pişsin görelim. Gördüğünüz gibi fırındakiler çıktı. Bu artan malzemeden küçük bezeler yapmıştım. Onun üzerine çikolata sosu döktüm. Çok şekil uyduramadım, beceremedim. O kadar. Turtamız da tamamdır. Onun üzerine şeker, pudra şekeri döktüm. Lezzetine bakacak mıyız? Bakacağız. Ben çok yiyemesem de az bakarım. Bir de Nisa için, hanımefendi için yapmıştım ama saat 9 gelecek inşallah. Anası çobandan geldiği için bekliyoruz Nisa Hanımcığımı. Demez mi bir şey yeme sakın. Bir şeyler yaptım. İnanamayacaksınız. Yaşı 11 ama mutfakta olmaktan çok keyif alıyor. Tabii biraz karıştırıyormuş anne söyledi ama bu çok normal. Diğer çocuklar hiçbir şey yapmadan karıştırıyor değil mi? O en azından mutfakta bir şeyler yapıyor. Bakalım o ne getirmiş bilmiyorum. Getirecek. Bilmiyorum. Yemek yemedi falan dedi ama ben yemiştim tabii çok erken yemeğimi. Atıştırırım. Şimdilik böyle. Lezzetini de tattıktan sonra size söylerim nasıl olmuş diye ya da Nisa'ya söylettiririz, olur mu? Bu tartı küçük küçük kalıplara koymadım. Bütün halde yaptım arkadaşlar bu sefer. Videoları toparlayıp sizle paylaştım. Yükleniyor. Bu olmayacak onlar içerisinde. Yarın yayınlarız artık. Biraz fazla hamur yoğurmuşum. O yüzden bunları böyle küçük bezeler halinde yaptım. Daha sonra bunların üzerine çikolata sosu. Gördüğünüz gibi fırındakiler çıktı. Bu artan malzemeden küçük bezeler yapmıştım. Onun üzerine çikolata sosu döktüm. Çok şekil uyduramadım, beceremedim. O kadar. Turtamız da tamamdır. Onun üzerine şeker, pudra şekeri döktüm.
Kaçta geldin?
10.30'da. Nisa bana bunu getirmiş. Şuradan ucundan acıcık yiyeceğim. Bir de makarna salatası yapmış. Onu kabul etmedim, dedim getirme. Ona da ben çilek ayırmıştım. O da onu yiyecek. Şimdi biz bir şeyler atıştıracağız. En çok sen yiyeceksin. Diyet, zayıflık sorunu olmayan sen yiyeceksin. Biz değil. Bakalım bunu beğenecek misin Nisa? Bunu sana yaptım bak.